Arkadaşlar selamlar herkese. Bugünkü konumuz yumurta. Arkadaşlar bana göre şu an günümüzde en doğal, en katkısız ve en ucuza temin edebildiğimiz protein kaynağı yumurtadır. Bugün bunun hakkında biraz bilgi vereceğim size. Arkadaşlar tahmini olarak bir tane bütün yumurtada altı gram kadar protein var. İçerisindeki B C A oranı çok yüksek ve yumurtanın en güzel özelliği bir protein kaynağı olarak yüzde doksana yakın emilir. Emilimi yüzde doksandır yumurtanın. O yüzden tüketmem gereken hayvansal protein kaynağının en başında bana göre yumurta yer alıyor. Bundan yıllar önce yumurtanın sarısının tüketilmemesi gerektiği söyleniyordu. İçerisinde çok fazla kolesterol olduğu, çok fazla yağ olduğu söylenirdi. Şimdi trendler değişti, devir değişti. Dendi ki aa evet, sağlıklı yaşamak için sağlıklı yağlara da ihtiyacınız var. Yumurtanın içerisindeki yağlar çok sağlıklı dendi. Veyahut yumurtanın içeris-, yumurtanın sarısının içerisindeki kolesterol aslında kötü kolesterol değilmiş, iyi kolesterolmüş. Vücuttaki testosteron hormonu dahil birçok hormonu yukarıya çıkartırmış. O yüzden artık yumurtanın sarısını da tüketmeliyiz dendi. Sonra önceden tüketmemeliyiz diyen taraf, hayır siz yanlış biliyorsunuz, yumurtanın sarısında elli altmış kalori vardır, beyazında yirmi kalori vardır. O yüzden düşük kalorili beslenmeniz gerekiyorsa yumurtanın sadece beyazını tüketin, sarısı size zarar verecek dendi. Sonra başka bir kesim dedi ki yumurtanın sarısını çok fazla tüketirseniz <laughs> alerji yapar, pişik olursun, vücudunda kırmızı kırmızı gözenekler çıkarsın, çıkartır dendi. Bana göre her şeyde anlattığım gibi benim videolarımda bahsettiğim konular, verdiğim bilgilerin hepsi bana göredir arkadaşlar. Bana göre insan elinin değmediği her gıda, her besin bize uygundur. Örnek veriyorum, kırmızı et bence bize uygundur ama o kırmızı etten sucuk yaparsam işlenmiş gıda haline geleceği için artık sucuk bana uygun bir gıda değildir. Veya buğday benim için faydalı bir gıdadır ama o buğdaydan işleyerek bir ekmek elde edersem, bir un elde edip o undan türlü gıdalar ortaya çıkartırsam içerisine çok fazla katkı maddesi gireceği için artık benim için uygun bir besin haline gelmez. Vücudum bunu kullanamaz ve vücudum da kullanamadığı her besini asitik olarak algılar. Bunlar da benim için faydalı değildir. Bunları zaten biliyoruz. Şimdi konu yumurtaya gelince az önce söylediğim gibi arkadaşlar, kabataslak orta boy veya büyük boy yumurtada yaklaşık olarak altı gram kadar protein vardır. Şimdi benim ortalama bir öğünde kırk gram protein aldığıma varsayarsak o zaman kaç tane yumurta tüketmeliyim? Ben şu şekilde ilerliyorum arkadaşlar.
Bir tane yumurtanın sarısındaki yağ miktarı yaklaşık olarak beş gramdır. Ben bir öğün başına yirmi gramdan daha fazla yağ tüketmemeye çalışıyorum. Ancak bunun yanında yulaf da tükettiğim için, başka gıdalardan da yağ aldığım için yumurtadan alacak olduğum yağın on beş gramı geçmemesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden üç tane yumurta sarısı benim için yeterlidir. Ama eğer ben yalnızca üç tane yumurta tüketirsem altı, on iki, on sekiz gram kadar hayvansal protein almış olacağım. Ama bu da benim tüketmem gereken protein miktarına yakın olmadığı için, bunu tamamlamadığı için geriye kalan açığı yumurtanın beyazıyla tamamlıyorum. Bence denkleminizi tamamen bu şekilde kurun. Ama siz tek öğün başına kırk gram protein almaya uygun bir sporcu değilseniz veyahut sporcu değilseniz, yani tek öğünde tüketeceğiniz karbonhidrat miktarı yirmi gram da sizin için yeterli olduğunu düşünüyorsanız, on beş gramın da yeterli olduğunu düşünüyorsanız, yani tükettiğiniz yumurta miktarı üç taneyi geçmeyecekse bence yumurtayı bütün tüketin. Az önce de söylediğim gibi arkadaşlar, ben insan elinin değdiği gıdaları tüketmekten yana değilim. Bir gıda ne kadar az işlenmiş ise, ne kadar az insan eli değmiş ise, ne kadar az katkısız, ne kadar az hormonal takviyelere maruz kalmamış ise o gıdayı benim vücudum o kadar kullanabilir. Günümüzde tavuklara bile türlü türlü takviyeler verildiği göz önüne alınırsa, bu arada bir yandan başlıyorum, yumurtaları kırmaya başladım. Ops, birinin sarısı kaçtı. İki beyaz bir bütün oldu. Ne kadar tavuk tükettiğimiz tavuklara türlü türlü hormon takviyeleri yapılsa da bu tavuklara uygulanan, horozlara uygulanan hormon takviyesinin, bu katkı maddelerinin yumurtaya geçmediği saptanmış arkadaşlar. O yüzden videonun başında da söylediğim gibi yumurta şu anda temin edebildiğimiz en katkısız, en az işlenmiş, vücudum tarafından emilimi en yüksek orana sahip ve en önemlisi en ucuz fiyatlı protein kaynağı olarak benim listemin başında yer alıyor. Hazır sabah kahvaltımı hazırlarken size de böyle yumurta hakkında küçük bilgiler vermek istedim. Ha bir de yumurta çok ciddi oranda sizi tok tuttuğu için diyet döneminde de ciddi şekilde işinize yarayacaktır.
Normal şartlarda günde üç tane dört tane boyoz yiyen birisi iki tane üç tane yumurta tüketirse sabahları iştahını ciddi oranda kesecektir, öğlene kadar tok tutacaktır sizi. Eşittirin diğer tarafında amacınız kas kütlesi kazanmaksa, vücudunuzu büyütmek istiyorsanız bir yumurta yaklaşık olarak seksen kaloriye tekabül eder. Hatta o noktada beş bütün altı bütün yumurtayı bile tercih edebilirsiniz bir iki aylık üç aylık periyotlarla. Demem o ki arkadaşlar, bu arada ben yumurtayı yaparken tavaya yapışmayacak kadar şöyle şu kadarcık yağ döküyorum. Demem o ki arkadaşlar, yumurta şu anda kaliteli olarak tüketebildiğimiz proteinlerin en başında geliyor. Çalkalayarak ölçekler boyu içtiğiniz whey proteinlerden de bence emilimi çok daha yüksek. İçerisindeki B C A oranı, kullanabildiğiniz amino asit oranı da çok daha yüksek o gıdalardan. Ve dediğim gibi başka yerden alamayacağınız çok ciddi yağ asitleri, vitamin ve mineraller mevcut yumurtanın içerisinde. Ben diyet de yapıyor olsanız, amacınız yağ yakımıysa, zayıflamaksa veyahut kas kütlesini de arttırmak istiyor olsanız yumurtayı öyle ya da böyle beslenme planında bulundurmanız gerektiğini düşünüyorum. Dediğim gibi yumurtayı bütün tüketebilirsiniz. Ciddi oranda faydası var. Ama ben çok fazla yağ almak istemediğim için şu anda üç tane bütün, dört tane, beş tane kadar da beyaz yumurta tüketiyorum. Eğer amacım kas kütlesi kazanmak olsaydı, yağlanmayı dert etmeseydim, boy kütle endeksimin daha çok altında olsaydım belki beş tane altı tane yumurta da yerdim. Dönem dönem günde on tane bütün yumurta yediğim zamanlar da oldu. O zaman bazal metabolizmam daha hızlıydı. Bundan bir on yaş daha gençtim. Dediğim gibi önce vücudunuzu tanıyıp ihtiyacınız olan kalori miktarını, ihtiyacınız olan makro besin miktarını belirleyip beslenmeyi ona göre ayarlarsanız daha faydalı olacaktır sizin için. Ama dediğim gibi yumurta dost mudur, düşman mıdır diye sorarsanız bence yumurta dosttur. Tüketmenizde fayda var. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkürler.